İyi akşamlar değerli izleyenler. Özgür TV Haber Bülteni ile karşınızdayız. Aile hekimleri görevleriyle ilgili olarak sosyal medya paylaşımı yapan, basına izinsiz demeç veren hekimlere yönelik cezalar verilmesine ilişkin yönetmeliğe karşı eylem başlatıyor.
Aile hekimleri sosyal medyada paylaşım ve basına demeç verme gibi yasaklar getiren yönetmeliğe karşı eylem başlatacaklarını duyurdu. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu tarafından açıklanan eylem planında hekimler hafta boyunca Sağlık Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı'na taleplerini içeren fakslar gönderecek. Bugünden itibaren tüm illerdeki üyelerinden topladığı istifa dilekçelerini 28 Ağustos'ta Sağlık Bakanlığı'na sunacak olan AHEF, 16 Ağustos'ta toplu olarak bir günlük iş bırakma eylemi yapacak. 27 Ağustos'ta da Türkiye'nin dört bir yanından gelecek aile hekimleriyle Ankara'da Beyaz Önlük mitingi düzenleyecek. Eylem planına ilişkin konuşan AHEF Başkanı Doktor Özlem Sezen, Sağlık Bakanlığı ve yetkilileriyle görüşme taleplerinin olumlu karşılanmadığını, bu nedenle soruna dikkat çekme istediklerini belirtti. Doktor Sezen, bu yönetmelikle aşı olun dememiz bile ceza nedeni olabilir. Çünkü görevimizle ilgili konuşmak suç. Neresinden tutsanız elinizde kalan bir ceza yönetmeliği var. Sürekli aile hekimlerine yüklenen bir sorumluluk var. Bunlar bir araya geldiğinde bunlara sessiz kalmamız mümkün değil ifadelerini kullandı.
HDP Hakkari İl Örgütü ülkede tırmandırılan şiddet ve ırkçılığa karşı birlikte mücadele çağrısı yaptı.
Son günlerde artan ırkçı faşist saldırılara tepkiler büyüyor. Halkların Demokratik Partisi Hakkari İl Örgütü, Afyon, Ankara ve Konya'da Kürtlere yönelik gerçekleşen ırkçı saldırılara ilişkin il binası önünde açıklama yaptı. HDP Hakkari Merkez İlçe Eş Başkanı Sinem Seven, son günlerde ırkçı saldırılarda artış olduğunu belirtti.
İçeride, dışarıda kutuplaştırma ve ayrıştırma yoluyla çözme arayışı halkların yüzlerce yıllık ortak yaşamını zehirliyor.
Seven, Kürtlere ve partimize yönelik bu tür ırkçı saldırıları ancak ortak mücadele ile durdurulabilir diyerek sözlerini şöyle tamamladı.
Mevcut iktidar bu ırkçı saldırıları yok, yok saymakta ya da cezasızlık politikası uygulayarak adeta saldırganlara cesaret vermekte. Bu tür cinayetlerin önünü açmaktadır. Bu gelişme sadece saldırıya maruz kalan Kürtler açısından değil, Türkiye'de yaşayan herkes açısından büyük bir tehdit ve tehlikedir.
İktidar kamu işçisini ilgilendiren toplu sözleşme sürecinde bu hafta yeni zam teklifinde bulunacak. İlk rakam olan 9+5 zammı düşük bulan Türk İş ve Hak İş %20 zam talep ediyor. Türk İş Genel Mali Sekreteri Ramazan Ağar, işçiyi mutlu etmeyecek oranın grev nedeni olacağını belirtti.
AKP iktidarı 700 binden fazla kamu işçisini ilgilendiren toplu sözleşme sürecinde yeni zam teklifini bu hafta yapacak. İktidarın ilk teklifi %9 artı 5 olurken görüşmelerde ortak hareket eden Türk İş ve Hak İş ise en düşük brüt ücretin 4800 liraya yükseltilmesi, 2021-2022 döneminde ilk 6 ay %20, diğer 6 aylar için enflasyon artı %3 refah payı talep ediyor. Bayram tatili dolayısıyla ara verilen toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde hükümet yeni zam teklifini bu hafta sunacak. Türk İş Genel Mali Sekreteri Ramazan Ağar, işçiyi tatmin edecek bir rakam gelmemesi halinde grevlerin yapılacağını söyledi. Ancak sözleşmeyi uzlaşıyla masada imzalamak istediklerini vurguladı ve bu çalışanlar ve aileleriyle birlikte milyonlarca kişiyi ilgilendiren önemli bir sözleşme. Herkesin gözü burada. Bir önceki teklif oldukça yetersizdi. Hükümetin yeni teklifi beklentilerimizi karşılayacak seviyede olmalı dedi. Bazı iş yerlerinde müzakere süresinin 30 Temmuz'da sona ereceğini hatırlatarak bu kapsamdaki bazı sendikaların yasal olarak ilerleyen günlerde grev kararı alması gerekeceğine dikkat çekti. Hak İş Genel Başkanı Vekili Osman Yıldız da müzakere takviminin daraldığını belirterek görüşmelerin uzamasının kimseye fayda sağlamadığını söyledi.
Hüseyin Demircioğlu şahsında 96 ölüm orucu direnişinde ölümsüzleşen 12'ler ile polis tarafından katledilen İlerici Deri İş Sendikası Genel Başkanı Kenan Budak mezarları başında anıldı.
Kırın zincirleri. Kazanacağımız dünya için bayrakları yükseltin yoldaşlar.
Birleşik Mücadele Güçleri Hüseyin Demircioğlu şahsında 1996 ölüm orucunda ölümsüzleşen 12 devrimciyi Karacaahmet Mezarlığı'nda andı. Anmada yapılan konuşmalarda Birleşik Mücadele Güçleri ilk ben olmalıyım diyen Hüseyin Demircioğlu'nu anarak hep en önündeydi kavganın, partinin öğretmeniydi, bize devrettiği mücadeleyi devrimle taçlandıracağımızın sözünü veriyoruz dedi. Ölümsüzlerin ve Tutsakların Sesi platformu da devrim şehitlerinin mücadele hayatından öğrenerek ilerlemek gerektiğini belirtti. Ezilenlerin Sosyalist Partisi adına yapılan konuşmada da her dönem hapishanelerde artan saldırılara dikkat çekilerek 1996 ölüm orucu direnişinin başarıya ulaşmasında tutsakların sesinin dışarıda yükseltilmesinin belirleyici olduğu kaydedildi. Bugün bize düşen görev Hüseyin Demircioğlu yoldaş nezdinde devrimci tutsakların sesi olmak denildi. SODAP'da DİSK'e bağlı İlerici Deri İş Sendikası Genel Başkanı Kenan Budak'ı polis tarafından katledilişinin 40. yılında Silivri Kapı'daki mezar başında andı. Kenan Budak'ın en zor şartlarda hayatı pahasına mücadele ettiğini vurgulayan SODAP sözcüsü Sevtap Akdağ şunları söyledi.
Kenan Budak sosyalizm mücadelesinin bir mevzisi olarak sendikal alanda mücadele etti ve bunu hayatı pahasına bütün bedelleri göze alarak en zor şartlarda sürdürdü.
HDP İzmir Milletvekili Serpil Kemalbay da darbeler silsilesini 7 Haziran 2015'ten bu yana yaşıyoruz dedi.
Deniz Poyraz'ı, Bağımsız Maden İş Sendikası Genel Başkanı Tahir Başkanı ve Ali Faik yoldaşımızı da Kenan Budak yoldaş nezdinde tüm devrim şehitlerini burada saygıyla anıyorum.
Urfa Adliyesi önünde adalet talebiyle 140 gündür nöbet tutan Emine Şenyaşar, oğlum bırakılmadan buradan kalkmayacağım diyerek tutuklu oğlunun serbest bırakılmasını talep etti.
Şenyaşar ailesinin Urfa Adliyesi önünde başlattığı adalet nöbeti 140. gününde. Hafta sonu nöbetlerini evlerine sürdüren aile bugün bir kez daha adliye önüne gelerek eylemlerine devam etti. Nöbet eylemine ilişkin konuşan anne Emine Şenyaşar, 140 gündür adalet aradıklarını belirtti.
Li vir zilmê pir li me kirin, pir em rakirin, pir pûl li şopê me dikevin zilmê li me dikin. Ez ji vir narim, bira vî kurî min berdin, sisî min kirine erdê, bira vî berdin, baş kirine binê hepsê.
Hapishanedeki oğlu Fadıl Şenyaşar serbest bırakılmadan eylemine son vermeyeceğini vurguladı. Ailemden 3 kişiyi katlettiler, üstüne bir tane oğlumu da cezaevine koydular. Benim çocuklarımı vuranlarsa serbest bir şekilde geziyor. Ölmeden oğlumu görmek istiyorum. Biz de yaşayan ölüleriz. Şayet vicdanları varsa oğlumu bırakırlar dedi. Aile sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda da 65 yaş üstü anne 140 gündür Şanlıurfa Adliyesi önünde 45 derece sıcaklık altında adaleti bekliyor. Ya adalet ya da ölüm beni buradan kaldırır. Başsavcı lüks makam aracıyla her gün önünden geçip makam odasına gidiyor diye belirtti.
PYD Eş Başkanlık Konseyi üyesi Aldar Halil, Türk Devleti'nin Efrin şehitliklerine ilişkin saldırılarına yönelik gerçeğin ortaya çıkarılması için bağımsız ve tarafsız bir heyetin bölgeye gönderilmesi çağrısında bulundu.
PYD Eş Başkanlık Konseyi üyesi Aldar Halil, Türk Devleti ve bağlı çetelerinin işgal altındaki Efrin'deki mezarlıklara yönelik saldırılarına ilişkin ANHA'nın sorularını yanıtladı. Saldırıların pervasızlaşmasının arkasında direniş ruhunu kırmak ve halkı teslim almak olduğunu belirten Aldar Halil, Efrin halkının yurtsever, toprağına bağlı ve direngen bir halk olduğunu kaydetti. İşgalci Türk Devleti'nin Efrin direnişini temsil eden her şeyi ortadan kaldırmak ve halkı hafızasız bırakmak için şehitliklere saldırdığını vurguladı. Direnişi hatırlatan, hafıza oluşturan, özgür toplum iradesini simgeleyen her şeyi ortadan kaldırmaya çalışıyorlar dedi. Ölen, yaşamını yitiren insanlara her ne olursa olsun saygı göstermek gerekir diyen Halil, bu tüm dünyada insan olmanın ölçütüdür. Düşmanınız dahi olsa öyle yaklaşmak zorundasınız diye konuştu. PYD Eş Başkanlık Konseyi üyesi Aldar Halil, uluslararası heyetlerin Efrin'e giderek inceleme yapması gerektiğini belirtti. Gerçeğin ortaya çıkması için tarafsız heyetler gelip araştırmalı, insan hakları savunucuları, uzmanlar gelip inceleme yapmalı dedi. Efrin İnsan Hakları Örgütü, Türk Devleti ve çetelerinin işgali altında olan Efrin'de mezarlıkların tahrip edildiğini duyurdu. Açıklamada Türk çetelerinin Şehorze köyündeki mezarlığı tahrip ettiğini belirtti. Açıklamaya göre çeteler tahrip ettikleri mezarların taşlarını çalarak ya sattılar ya da kaldıkları evlerin bahçelerinde çit yapımında kullandılar.
Tecrit ve hak ihlallerine karşı hapishanelerde tutsakların başlattığı açlık grevi 242. gününe girdi. Öcalan'ın avukatları bugün görüşme için bir kez daha başvuruda bulunurken avukat İbrahim Bilmez de İmralı'da hukukun H'si yok dedi.
Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'a uygulanan tecritin sonlandırılması ve hapishanelerdeki baskılara son verilmesi için PKK ve PAJK'lı tutsakların 27 Kasım'da başlattıkları süresiz dönüşümlü açlık grevi 242. gününde. Mahmur kampındaki açlık grevi 221, Yunanistan'ın Lavrio kampındaki açlık grevi ise 204. gününe ulaştı. Tutsak yakınlarının açlık grevine sahip çıkma çağrıları sürerken Abdullah Öcalan avukatları müvekkilleriyle görüşme talebiyle Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına bir kez daha başvuruda bulundu. Avukatların yaptıkları başvurulara olumlu ya da olumsuz hiçbir yanıt verilmiyor. 2011 tarihinden bu yana tecrit, başvurular ve İmralı'daki hukuk sistemine ilişkin değerlendirmede bulunan Öcalan avukatlarından İbrahim Bilmez, İmralı'daki hukuksuzluğun bütün ülkeye yayıldığını belirterek artık Türkiye'nin bir hukuk devleti sorunu var, İmralı'da hukukun H'si bile yok dedi.
Ve yasalarda bunun altyapısı olmamasına rağmen avukatların İmralı'ya gidişine ilişkin bir yasak kararı aldı mahkeme. Yasakladı yani. Hem avukatlarla hem aileyle her türlü iletişim yasağı getiren bir karardı bu. Hiçbir gerekçe yok. Sadece işte 15 Temmuz darbe kalkışması gerekçe gösteriliyor. Bu koşullar altında avukat görüşü yasaklanmıştır diyor. Zaten Sayın Öcalan'la ilgili verilen 99'dan beri kararların hiçbirisi hukuka uygun değil. Hiçbirisinin mantıklı bir gerekçesi ya da izahatı yoktu. Bu da böyle bir karardı.
Bakan müsilaj bitti demişti. Gazeteci Berfin Adıcan Çanakkale Boğazı'nda dalış yaptı. Denizin 17 metre altında yayın yapan Adıcan müsilajın bitmediğini gözler önüne serdi.
Müsilaj tehlikesi sürüyor. Marmara Denizi'ni ölme eşiğine getiren deniz salyasının etkileri Karadeniz ve Ege Denizi'ne kadar yansımasına rağmen Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum müsilajın bittiğini iddia etmişti. Kurum 14 Temmuz'da kameraların önünde müsilajın bittiğini öne sürmüş, bununla da yetinmemiş, Çernobil'de çay içen bakana hatırlatırcasına balık ekmek yemişti. Ancak Çanakkale Boğazı'nda denizin 17 metre altından yayın yapan gazeteci Berfin Adıcan müsilajın bitmediğini gözler önüne serdi. Bugün Çanakkale Boğazı'nda müsilaj haberimiz için gerçekleştirdiğimiz dalışta 17.1 metreden bir an. Geçmiş olsun arkadaşlar, el birliğiyle bir denizi öldürdük. Durumun vehametini anlamanız için küçük bir kesit paylaşıyorum dedi. Gazeteci Adıcan son olarak denizde ekosistemi oksijen üretiminde çok büyük bir yer tutan deniz çayırları görüntülerini paylaşarak bize 20 metreye kadar müsilaj yok diyen sayın yetkililere sesleniyorum. Bu deniz çayırlarının üzerindekiler ne diye sordu.
Almanya Kadın Jimnastik Takımı 2020 Tokyo Olimpiyatları eleme müsabakalarında bacaklarının açık kaldığı mayolar yerine vücutlarının tamamını saran mayolarla çıktı. Kadın jimnastikçiler her kadının kendi giyeceği kıyafeti kendisinin seçmesi gerektiğini düşünüyoruz. Olimpiyatlarda da bunu gösterdik dedi.
Son dönemde farklı tarzdaki kıyafetleriyle yarışmalara katılan Almanya Kadın Jimnastik Takımı 2020 Tokyo Olimpiyatları eleme müsabakalarında da bu tutumlarını yineledi. Sarah Voss, Pauline Schiefer-Betz, Elisabeth Seitz ve Kim Bui'nin yer aldığı takım, Tokyo 2020'de antrenmanlarının ardından dünkü eleme müsabakalarına da bacaklarının açık kaldığı mayolar yerine vücutlarının tamamını saran mayolarla çıkarak dikkati çekti. Alman basınına konuşan kariyerinde 3. kez oyunlara katılan Seitz, her kadının kendi giyeceği kıyafeti kendisi seçmesi gerektiğini düşünüyoruz. Olimpiyatlarda da bunu gösterdik. Bu alışılagelen mayo tarzındaki jimnastik kıyafetini bundan sonra giymeyeceğimiz anlamına gelmiyor. O gün nasıl hissediyorsak istediğimiz kıyafeti giymek istiyoruz. Başka bir yarışta giyeceğimiz kıyafeti biz seçmeliyiz dedim. Son yıllarda özellikle ABD Olimpiyat Jimnastik takımındaki cinsel taciz gündemde uzun bir süre boyunca yer almıştı. Küçük yaşlardaki sporculara cinsel tacizde bulunduğu tespit edilen takımın eski doktoru Larry Nassar ömür boyu hapis cezasına çarptırılırken dava delillerini yok etmeye çalıştığı gerekçesiyle ABD Jimnastik Federasyonu'nun eski başkanı Steve Penny tutuklanmıştı.
Tunus'ta halk iktidarın salgın yönetimine, salgının arttırdığı yoksulluğa ve işsizliğe karşı Başbakan Hişam El Meşişi ve hükümetin istifası talebiyle sokağa çıktı. Halk parlamentodaki en büyük parti olan Ennahda'nın binalarını bastı.
10 yıl önce Tunus'ta yoksulluk ve diktatörlük kıskacında kalmış milyonlarca emekçiden biri olan Muhammed Bouazizi bedenini ateşe verdi. Bu eylem yeniden bir uyanışın fitili haline geldi ve meydanlarda insan seliyle taştı. Tunus'ta başlayan ateş Arap coğrafyasının birçok bölgesini sardı ve saldırılara rağmen kitleler meydanları aylarca terk etmedi. İsyanın devrimci önderlikten yoksunluğu, hedefsiz ve kendiliğindenciliği hareketi sönümlendirse de kitlesel ayaklanmaların gücünü nelere kadir olduğu hala hafızalarda. Bugün ise Tunus'ta halk rejimin salgın yönetimine, salgının arttırdığı yoksulluğa ve işsizliğe karşı Başbakan Hişam El Meşişi ve hükümetin istifası talebiyle sokağa çıktı. Ülkedeki son zamanların en büyük eylemi olduğu söylenirken eylemcilerin hedefinde İslamcı Parti Ennahda var. Ennahda parlamentodaki en büyük parti. Polis eylemlere biber gazıyla saldırdı. 12 milyon nüfuslu ülkede salgın kaynaklı 17 bin ölüm mevcut. Sağlık Bakanlığı bu ayın başlarında Tunus'un sağlık sisteminin koronavirüs salgının ağırlığı altında çöktüğünü itiraf etti. Eylemlerin baskısıyla Başbakan Hişam El Meşişi görevden alındı ve parlamentonun tüm yetkileri donduruldu. Yeni bir başbakan seçilme dair ise henüz bir yol haritası çizilmedi.
Haberleri sunduk. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.